Ekrem ciddi bir kaza geçirmiş.
Ekrem Bey'i kaybettik efendim.
Seninkiler seni arıyorlar. Gördükleri yerde vuracaklarmış.
Oğlum sen hangi yüzle geldin buraya?
Bu sefer tutsun, ben bu adamlara güveniyorum.
Sakın sesini çıkarma. Doğru yürü.
Hadi kalk. Miskin miskin oturmayla bir yere varamayız.
Emine dönmüş yurt dışından.
Ya bu ne dalgınlık. Neredeyse ölüyordu.
Senin canın kötek istiyor.
Bugünlerde kısmetimiz bayağı kapalı.
Anahtarı ne yapıp yapıp bana getireceksin.
Allah Allah!
Herkese güvenirsen böyle merdivenler ayaklarının altından kayar. <laughs>